Yeni bir günden herkese günaydın. Ve kliniğe gitme zamanı geldi. Birazcık erken, saat 7. Bakar mısınız dışarıya? Oh, ben diyorum niye aydınlanmıyor? Of. Bir de gece gece. Yani karanlıkta araba sürmem gerek. Neyse gözlüklerim var da. Of. Ay içimde bir şey var. Böyle sıkıntı gibi, heyecan gibi. Tam ne olduğunu ben de bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Böyle bir patlayasım var. Kot pantolon girdim. Fakat yanıma hani o spor elbiseler aldım. Öyle aldım diye yazmışlar. Su aldım. Termo bardağımı kahve aldım. Şimdi biliyorum erkenden orada olursam inşallah kazasız belasız gitsem. Orada olsam yani oturup bekleyeceğim arabanın içinde. Kasten erken çıkıyorum ya işte, ne olur ne olmaz diye. Ay bilmiyorum, dua edin bana. Gideyim. Bir iki kere gitsem alışacağım da. Bakalım. Hadi orada görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. Ama elim ayağım titriyor hala. Ya bu işte bir terslik var demiştim. <laughs> Hissediyorum yani ters giden bir şeyler var. Ya bir tane araba olmaz mı önümde arkamda? Herkes diğer tarafa gidiyor, ben bu tarafa geliyorum. Ay acayip bir şey. Durun çevireyim şöyle kliniği göstereyim. Park ettim arabayı. Evet şöyle karşıda. Burada da saati göstereyim. Yani neredeyse 8'e 15 dakika var. İyi ki erken çıkmışım çünkü böyle bir yani daha rahat hissediyorum kendimi. Şimdi bekleyeceğim. Kahvem var. İçeceğim, yudumlayacağım kahvemi. Sonra gireceğim, bakalım ne olacak. Umarım her dediklerini getirmişimdir. Yanımdadır yani her şey. İnşallah. Hadi bakalım. Ve geldim. Bana bir tane oda verdiler. Ama yalnız değilim. Yani 4 kişilik bir oda burası. Ve burada kalmayacağım. Çok şükür kalmayacağım burada. Ay beni burada bırakacaklar sandım. Çok korktum. Allah'ım. Şimdi arama bekliyorum. Arayacaklar, gideceğiz. Planı konuşacağız. Yani her gün eve gideceğim. İşte yemekhaneyi gösterdiler. Niye kalamıyorum? Çünkü 30 kilometreden fazla uzakta yaşamıyorum. Öyle olsaymış kalacakmışım. Beni bırakamaz onlar da. İstersem kalırım da. Yani onların kurallarına göre bu yatak benim, havlular falan. Şimdi üzerini değiştir dedi. Ne yapacaklarsa, niye değiştiriyorum üzerimi ben?
<laughs> Neyse, spor kıyafetleri aldım ya. Ben böyle geldim arkadaşlar. Durun göstereyim. Ay. Kot pantolonla falan şu bluzu girdim. Böyle boğazlı diye. <clears throat> Şöyle yukarıdan göstereyim kendimi. Hadi bakalım. Beni neler bekliyor acaba? Terastan bir görüntü alayım sizler için. <laughs> Şöyle. Üzerimi değiştirdim. Hala bekliyorum. Umarım birinin aklına gelirim. Değiştirdim derken yani ne gireceğimi de bilemediğim için bir tight, bir tane tişört, şöyle spor ayakkabı. <laughs> Sanki spora gelmiş gibi. Odayı gezdireyim mi sizlere? Bu oda yani hiç kimsenin burada yatmadığı bir oda gibi düşün. Yani kimse kalmıyor. Sadece terapi aralarında dinlenirseniz böyle yataklar var. Banyosu var, tuvaleti var. Burada her renk, yani benim sarı renk, sarı renk dolap benim anlayacağınız. Oraya kilitliyorsunuz işte çıkarken kendinizi falan. Şöyle kocaman terası var. İyi, hoş da hiç benlik değil. Aşağıda resepsiyonda bir Türk kadınla <laughs> tanıştım. Türkçe konuşuyordu. İlk kadın da, ben şimdi işe kayıt oluyorum ya. Kadın da şimdi adımı okuyor ya orada, Zeynep olduğunu duymuş. İşte merhaba, nereden geliyorsun, oradan buradan geliyorum derken. Ama dedim ben hiç istemiyorum. Çok pahalı bir şey bu diyor, devlet ödüyor diyor. Kız sen salak mısın dedi bana. Yani kadın beni görür görmez anladı ne olduğumu. Dedim salak değilim. Salağın önde gideniyim. İstemiyorum. <laughs> Yani tamam devlet ödüyor, çok güzel bir şey ama ihtiyacı olanı versin değil mi? Ben istemiyorum. <laughs> Benim ihtiyacım yok. Burada biri kalıyor. Alman büyük ihtimal, Almanca kitap var. Burada da bir tanesi. Biri de boşmuş yani. 3 kişi kullanıyor şu an bu odayı. Aman hadi gelsin bakayım o da arkadaşlarım da bir konuşalım, görüşelim, tanışalım. Şöyle broşür verdiler. Bunu dediler. İstersen oku, istersen okuma. Ne istersen onu yap işte, anlatıyor burada terapileri falan. Hadi bakalım. Ve ben geri geldim. Saat 11.30 olmasını bekliyorum. Ay ben o size dünkü videoda anlattım galiba. Yani bu kan tahlillerini, EKG'leri falan hani normalde istiyorlar diye, yani benim için isteyecekler diye düşünmemiştim. Sabahtan beri. Allah'ım beni hiç bırakmadılar. <laughs> Oradan giriyorsun buraya. Sonra klinik şefinin yanına girdim. O benim doktorum olacakmış. Bir girdim, adam Hindistanlı. <laughs> Ama nasıl güzel, nasıl tatlı Almanca konuşuyor, konuşmaya çalışıyor. O da konuşamıyor, ben de konuşamıyorum. Böyle ikimiz bir anlaştık. Bir gülüştük onunla. Ama çok iyi doktor. Doktoru bayıldım. Daha klinikte hiçbir şey görmedim. Sadece odadan odaya geziyorum. Ve işte saat 11.30 olmasını bekle dedi.
Sonra ne yapacaktım? Orada EKG'ye gireceğim. Kan alacaklardı. Bir şey yedim mi? Yemedim ama dedim kahve içtim. İçmeyecekmişim. Sadece su içebilirmişim. Yani sabah gel alalım kanını dedi. Dedim tamam. Ay ne bakacaklarsa bütün o belgeleri doldurdum. Sayfa sayfa elime belge verdiler. Yaz yaz bitmiyor. Orada yazıyor zaten. Başka hiçbir hastalığım yok. Adam diyor emin misin diyor. Yani yok mu hiçbir şeyin, şekerin, tansiyon? Benim bildiğim yok. Yani sen bulursan söylersin. <laughs> Ne bileyim. Alerjin yok mu? Sen burada diyor ne işin var? Adam haklı. Bu doktor da bana öyle diyor. Sen burada ne işin var diyor. Siz görseniz hastaları. Bazısı yürüyemiyor. Bazısı böyle kateter takılmış keselerle falan. Benim burada ne işim var? Neyse biraz jimnastik yaparsın dedi bana. Yukarıda bir fitness şey varmış. Yani fitness'e gelmek için bu kadar kilometre <laughs> uzağa gelmeme gerek yoktu. Ama göreceğiz tabii, belki faydası olur. Ne bileyim, bugünlerin böyle bu haftaların 3 haftaya tadını çıkara çıkara geleceğiz. Fakat ben bütün gün buradayım. Benim işim işe nasıl gidecek onu bilmiyorum. Hadi yeni çözümler aramaya, üretmeye başlıyor. Benim kafam çalışıyor. Şimdi onu düşünüyorum. Arayacağım onu şimdi telefonda. Diyeceğim Mehmet diyeceğim, başının çaresine bak çünkü ben gelemiyorum. Ya hani öğlene kadardı. Fakat bir posta kutum var. Ona her gün mektup bırakacaklar. Saat kaçtan kaça kadar benim terapim diye. Yani bu akşam giderken mektubumu alacağım ve her gün göreceğim neyin ne olduğunu. Yani ertesi günden bir fikrim olacak en azından. Bu saatten bu saate kadar diye. <sighs> Bu şimdilik bu kadar. <laughs> Sonra gene gelirim yalnız. Ve attım kendimi dışarıya. EKG'm geçti arkadaşlar. Şurada karşıda da bir klinik var ormanın içinde. Fakat şu an yani saat 12'ye 20 var galiba. Ben 11.30'da EKG'ye girdim. Sordum ben şimdi ne yapacağım, bir de öğle yemeği diye yazmışlar işte. Yemek yenen odada diye. Dedim yani öğleden sonra hiçbir şey yapmayacaksam gideyim. Değil mi? Yani şu an için bir şey görünmüyor planında. Ama mutlaka kalman gerek. <clears throat> Yemeğini ye diyor, yemeğini ye. Yerim evde dedim. Olmaz dedi. <clears throat> 1.30'dan sonra mektup gelecek. Yarınki planını görebilmem için yani. Yarın kaçta geleyim, saat kaçta, hangi oda, işte terapiler başlıyor ya. Belki öğleden sonra da bir şey yazarlar. Çok erken dedi, gitme dedi bana. Of, çok canım sıkıldı. Ben de hemen aslında klinik şurası şöyle. Köye iniyorum şimdi. <laughs> 1,5 saatim var, ne yapayım, kafayı yiyeceğim orada. Of.
Dedim bu köyde bir bakınayım neler var neler yok, değil mi? Aynen etrafı göreyim ve şurada bir tane durak gördüm. Bak otobüs durmuş, görüyor musunuz? Orada duraklar var. Arkadaşlar ben bu trenle buraya nasıl gelebilirim onu bulmam gerek. Yani olmaz böyle, eşimle oğlumu da mağdur ediyorum. Sabah da araba sürmek Allah aşkına hiç güzel bir şey değil. Hemen bunu bir bakacağım şimdi. Öğreneceğim neyin ne olduğunu, nerede olduğunu. Sonra internetten böyle mutlaka öğrenmem gerek. Sabah geçtim ya buradan. Yani bu şeyden, bu taraftan geldim arabayla. Nasıl güzeldi ve karanlık ya. Süslemişler evlerini. Ay çok beğendim ben bu köyü. <laughs> Çok güzel bir köy. Aynen bizimkisi gibi böyle sakin falan. Ama nasıl güzel süsler vardı. Tabii şimdi gündüz gözüyle görünmüyor. Park var burada. Parkı görmedim. Heyecanla. Ne var acaba? Hemen girip bakacağım. Park işte ne olabilir? Ama şu karşıda bir şey var. Su mu vardır nedir? İnsan da var ama. Durun bakayım. Hemen bulalım bir şeyler. Ay burada kahve mi içmişler? Masaya bakar mısınız? Huzur ya huzur. Gerçekten çok güzel yer. İşte gelip böyle bir geldi mi bir kal. Bir iki hafta, ama bir iki hafta nasıl kalsın insan? Ne bileyim. Yani huzur arayanlar için belki. Çok güzel. Bu evler de tam parkın orada. Ne güzel. Etrafın park. Burada yaşamak güzel. Şurada ne var acaba? Hemen bakalım. Ne olduğunu buldum. Su, maden suyu. İşte şeylerini yazmışlar oraya. Kaç metre derinlikten geliyor bu su. Bu su çok güzelmiş. Ay, bunlar kilitli galiba. Şuradan. Büyük ihtimal. Bakın nasıl tarihi yerler keşfediyorum. <laughs> Ay, çok güzel etraf. Buradan içebilirsiniz diyor. Az akıyor ama. <sighs> Şöyle. Kamelya tipi bir şey var. Of, canım sıkıldı. Acıktım da. Şimdi ilk defa <laughs> sabahları bir şey yemedim ya uzun zamandır. Böyle bir açlık hissediyorum. Aslında kafeterya vardı klinikte de böyle bir boğuldum yani. Canım sıkıldı daha doğrusu. Boğuldum demeyeyim de. Şimdi 1,5 saat ne yapacağım orada? Açıp film izlesem diyorum, bir şey izlesem. Yani internette var, sorun değil, Wi-Fi var. Ben şeyi almamışım, şarj kablosunu almamışım arkadaşlar. Biter, sonra evin yolunu <laughs> bulamam. Ondan korkuyorum.
Ve ben o kadar yani şey düşünmüştüm. Nasıl diyeyim? İşte geliyorsun öğlene kadar fizyoterapiye gittim ya 20 dakika. Hadi dedim bu 2 saat sürsün. Yani tüm gün burada olacağımı düşünmedim. Eve giderim, bir şey yaparım. Ne bileyim ya. Sonunda evime gidebiliyorum. Saat 3. Ben her gün 3'e kadar burada mı duracağım? Bir baktım, gittim şimdi posta kutuma. Baktım planına. Yani yarınki plana baktım. Saat 3'te son terapim. Yani 3'ü bile geçecek yarın çıkmam. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Şimdi gittim şeyin yanına da. Neydi bu? Hemşirenin yanına. Dedim ki böyle böyle hani ben gidiyorum. Çünkü her gün önce benim yanıma gel dedi. Gidiyorum de ki dedi. İşte bir şey olursa söyleyeyim sana önceden. Bizim unuttuğumuz bir şey varsa dedi. Tamam dedim. Dedim ben gidiyorum. <laughs> Umarım dedim bir şey çıkarmaz bu kadın şimdi. Bir kağıt verdi elime. Yarın sabah gelince kilomu ölçeceğim. Beni bugün tarttılar biliyor musunuz? Ah. Neyse eve gidince anlatayım bunların hepsini. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Kan neydi o? Tansiyon. Tansiyonumu ölçecekler her gün. Ama kiloda niye ki dedim. Yani zayıflama merkezine mi geldik? Ne diye kilomu ölçersin her gün sen benim? <laughs> Depresyona girdim öyle deyince ya arkadaşlar. Ben çok kilo aldım ya bu yakında. Ben buradan nasıl çıkarım ya? İğrenç park yeri, iğrenç. Neyse hadi gidiyorum. Evde konuşuruz uzun uzun, rahat rahat. Ben evime gelebildim çok şükür. Gelirken yol çok daha basit geldi. Yani şöyle anlatayım yolu size. Buradan çıkıyorum bizim kasabadan. O yola girdim mi 9 kilometre dümdüz gidiyorsun. Sonra bir sağ var. Oradan sonra bir 9 kilometre gidiyorsun. Sonra bir daha sağ ve o kasabaya işte varıyorsun. Tabii o kasabadan sonra işte o köyü, semt midir o nedir ne denir bilmiyorum. Kenarına 3 kilometre bir şey kalıyor. Ay ama nasıl çok çabuk geldim ya da gündüz gözüyle tabii araba aydamak, araba sürmek <laughs> çok daha kolay. Burada belgelerim her biri. Ay ne anlattım sizlere bilmiyorum ama o kadar hem tamam benim ilk günüm olduğu için hep bir bekleme, doktor bekle, hemşireyi bekle, işte EKG çekecek olanı bekle falan, beklemeyle biraz geçti. Ama normalde yoğun geçecek. Yani planı verdiler elime. Böyle bir toparlayayım konuyu. <laughs> İlk izlenimlerim diye.
Verdiler elime. Yani aslında yarından itibaren direkt başlıyorum tedavilere. Bugün saat 1'de başladım. Evet, 1'di galiba. Aynen. Ay bir de bir kantin var. <laughs> Hangi birini anlatayım kız, nereden başlayayım kızlar? Şöyle. Her gün değişik saatlere göre yani yarın saat 7'de orada olmam gerekiyor. Çünkü kan alacaklarmış benden. Dedim ya alamadılar bugün diye. Kan alacakları için 7'de gel dedi kadın. Ama benim ilk randevum Krankengymnastik. Jimnastik yapacağım yani. Bilmiyorum, onlar bir şey yapacak bana büyük ihtimal. 8'e 15 varken. Ben dedim niye 7'de geleyim? Çünkü diyor alalım kanını sonra in kahvaltıya. Ya ben kahvaltı etmek istemiyorum burada. <laughs> Ben burada yemek yemek istemiyorum, anlamıyorlar beni. Hayır dedim, bana kahvaltı yok dedim. Ben hani geliyorum, öğle yemeği var. Gittim oraya sordum. Ama kahvaltı yok diyor. Öyle şey olur mu diyor. Herkese var kahvaltı. Ay bir türlü şey demiyorum yani. Kurtulamıyorum. Sonra her gün yok. Bu tansiyonu, her gün tansiyonu hemşirenin odasında ölçeceğim. Aparatlar var. Ölçüyorsun, kağıda yazıyorsun. Adını, oda numaranı atıyorsun, bir kutu var oraya. Her gün. Niye? Tansiyon hastası mıyım ben? Şu onu anlayamadım. Kadına da sordum. Gerek yok dedim. Yani ben o şikayetle orada değilim ki. Sen dua et dedi. Her gün bir de tartıya falan çıkmıyorsun dedi. Ay arkadaşlar beni bugün tarttılar. Ama öyle benim tartım gibi tartı değil. Var ya böyle profesyonel tartılar. Biniyorsun, bir şeyler alıyorsun eline. Yağ oranını, kas oranını ölçüyor falan. Oy, ben bu tartıya binmiştim 2 yıl önce. Bir fitness salonunda. <clears throat> Para bile vermiştim onun için. 30 euro muydu neydi? Ama o zaman 76 kilo falandım. Ve hiç unutmuyorum, yağ oranım 33'tü. Çok dedi kadın o zaman bana. Hani bunu indirmemiz gerek dedi. Çok 33 çok çok demişti. Yani yağlanma falan. Ve bugün kaç yağ oranım? <laughs> 22. Tamam, o 2 yıl önceydi ama hatırlıyorum 76 kiloydu. Fitness'e gideceğim diye bir de fitness'e yazılmıştım. Hiç olacak gibi değil. Neyse. En azından onu gördük. Yarın yine tartılacağım ve haftaya tartılacakmışım. Şimdi yarın perşembe olduğu için her zaman perşembe günleri tartıya çıkacağım. <laughs> Ay korktum şimdi, bunlar yiyorum ya ben evde. Normalde şimdi evde, gece de evdeysem yandık. Ben şimdi diyorum ki kilo almasam mı, ne yapsam, bunlar çok şey yani, her şeye dikkat ediyorlar böyle. Ve bir sürü sorular, psikolojik rahatsızlığım var mı?
Var desem inanmayacaksın zaten. Çünkü deli olan deli olduğunu bilmiyor ki, kabul etmiyor ki. <laughs> Yani ben ne bileyim. Siz bulun varsa, değil mi? Hiç haberim yok dedim öyle şeylerden. Şöyle bir başlıyoruz. Durun şimdi bunu. Şöyle bir başlıyorum. 7'yi 45 geçe jimnastiğim var. Saat 9'da Rotlicht var. Bu kırmızı ışık. Gittim bugün de yattım. Böyle yatağa. Üzerime lambaları, böyle bir panel gibi bir şey. Üzerime lambalar koydular. Kırmızı ışık. Böyle duracaksın dediler 20 dakika. O sırtım nasıl ısındı. Böyle ısınıyor. Çok yanarsan dedi. Bir şey verdiler elime basayım diye, işte acil falan gelin. Çok sıcak olursa yani. Olmadı ama güzeldi. İyi geldi sırtıma. Saat 9.30'da klasik masaj var. <laughs> Kız ben nereye gittim? <laughs> Cennete falan. <laughs> Bugün de bana biraz masaj yaptılar. Ben hayatımda hiç masaja gittiğim yok. Bir kere sadece, hiç unutmuyorum, ablam ve eniştem doğum günüme bana bir şey almışlardı, işte ödemişler. Onunla gideceğim masaj ama tüm beden. Ben de çok gıdıklanırım. <laughs> Yani ne yapayım? Öyle hele ayaklarıma falan dokunamaz kimse. Ben onu reddettim. Ablama dedim sen al bu kupon gibi bir şey var ya. Gutschein, Guthaben bir şey. Onu dedim siz alın gidin masajlanın. Yani bana göre şeyler değil bunlar. Ama nasıl güzel geldi. Böyle başka bir sorunun var mı diyor şu taraftan başka. Dedim işte buradan geliyor ağrı, boyunlarımı falan. Bir güzel boyunlarımı da ovaladı. Bir tane çekik gözlüydü ama şimdi bilemeyeceğim. Japon mudur, Çinli midir? Böyle bakıyorsun ufak tefek nasıl güzel sıkıyor. Neyse dağıtıyorum konuyu ben şimdi. Şunu anlayamadım. Saat 11'de Nordic Walking. Yürüyeceğim mi bir yerle? <laughs> Bir şey yapacağım. Hiç bilmiyorum. Şimdi oda numarası falan işte Frau Schneider yapacakmış onu. Saat 1.30'da bak sonra yemek yemeye gidiyorsun diyor kantine. Gelelim kantine. O kantin o kadar büyük ki, o kadar çeşit yemekler var ki şimdi beni çağırdılar. Gittim, yazılmam gerekiyor. Bu senin masan dediler, bu senin yerin. Her gün tabela var benim ismimle. Eskiden öyle değildi büyük ihtimal. Şimdi korona yüzünden böyle herkes her yere oturmasın diye tek tek yapmışlar ya da öyleydi. Ben ne bileyim, gittiğim mi var? İşte ne yemek seversin? Bana göre yemek mi yapacaksınız dedim. Yani ne alaka? Onu yer misin, bunu yemez misin? Dedim et olmasın da. <laughs> Ne olursa olsun. Tavuk yer misin diyor, balık yer misin dedim yerim. Böyle ama yemekler çok güzel. Yani bugün pilavla Tavuk sote gibi bir şey vardı. Böyle pilav yanı başında onu da koymuşlar. Böyle pilavı karıştırdım o soteyle. Çok güzeldi. Lezzetliydi yani. Ama meyveler, sebzeler, yani canını isterse turşular. Çekemiyorum ki. Ben orada hiç çekim yapamayacağım arkadaşlar ya. 3 hafta nasıl çekeyim? İnsanlar orada hasta. Olmuyor. Çekemem. Sonra saat 1.30'da Kaspar Technische Einweisung. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. İşte bu odaya bu odaya gidiyorsun diyor. Oradan bu saat 1.30'da. Ne kadar sürüyorsa saat 3'te yarın. Bakın bütün gün oradayım ben. Bewegungstrainer Arme. İşte şunu şey yapacağız. Trainer. Neyse anlıyorum da anlatamıyorum size. Gösterecekler herhalde bir şeyler. Bu senin odanda olacak diyor. Tamam, bununla bir yere gitmeyeceğim. Yarın için planımız bu. Saat 7'de orada olmam gerekiyor. Saat 3'te bu son antrenman mıdır artık nedir? Terapi midir? Ona giriyorum. Ve sonra eve geleceğim. Düşünebiliyor musunuz? Eşim almış ablamdan arabayı bugün. <laughs> Gitmiş. Yarın ne yap? Ben onlara dedim. Küçük bir araba alın dedim. Kimse beni dinlemiyor. Neyse atlatacağız bir şekilde ama ben trenlere bakacaktım ya. Saat 7'de orada olmam gerekiyorsa nasıl olacak? 6'da çıksam gene yetişemiyorum 7'ye kadar. Ondan önce de tren var mı bilmiyorum. 5.30'da başlıyorlar. 6'da mı? 5'te mi? Oh bakacağım. Bilmiyorum, bakacağım. Ve oradan çıktım, alışverişe bile gittim. Dönüşte o Lidl'ın yanından geçiyorum ya. Tegut Lidl var ya yan yana bizim. Oradan geçiyorum. Oradan çıkıyorum yani kasabamızın o kısmından. Alışverişe gittim. Ekmeğim yoktu. Gerçekten yoktu ama gerçekten ekmek almaya gittim. Tabii başka şeyler de aldım geldim. Ama alışverişimi yaptım. Her şeyi yerleştirdim. Geldim karşınıza. Ve bugün ne çektim hiç bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Kendimi tekrarladıysam hiç kusura bakmayın. Şimdi onları oturup indireyim telefonuma. Editleyeyim. Şimdi mi yapayım? Şimdi yapayım. Bir güzel kahve yaptım kendime. Kahvemi içerken onu halledeceğim. Sonra girişiyorum ev işine. Benimkiler de yok ya. Rahatım. Yemek yapacağım. Yemek yapacağım. Ev işlerini hallettikten yarına hiç iş bırakmamam gerekiyor. Yani planlar böyle değildi. Ben telefonla konuştum. Klinikte bana dedi 12.30'a kadar buradasın her gün dedi bana o. Hayırdır? Biri geldi arkadaşlar. Oh. Durun bakayım. Kim geldi acaba?
Aa, paketim olmasın benim. Amazon paketim. Geliyorum. Ve aynen <laughs> Amazon paketim geldi. Ay ben bunu sabah sabah arabaya falan yapıştıramam. Değil mi kızım? Yapıştırabilir miyiz? Ama sonra dönüş yolunda işte klinikten çıkınca yapabilirim belki. Dur açalım kuzum. Ay bıçağı da almadım da. Gel bakayım sen. Gel. Ne oldu? İyi misin? Ha? Bu sana değil kızım. Bu bana. Hep sana mı? Bak sana dün bir torba kemik aldım. Aşkım. Ay bir açabilsem. Kız ne sağlam kutu yapmışlar. Dur kızım. Hah, kutuyla oynayacak mısın kutuyla? Al bakayım kutuyu sen. Oh. Gürültü oldu değil mi sizlere? Hı, bunu alacağız. Böyle koyacağız arabamızın o tablosuna. Büyük ihtimal nasıl oluyorsa bilmiyorum. Ve düşmeyecek inşallah kameramız diye düşünüyorum. Aynen. <laughs> Ay neyse bunu sonra bakarım. Yani anlayacağınız benim gittiğim yer aslında yani gidiyorsun böyle kafa dinliyorsun. Yani orada kalmak istersen tabii ki hasta insanlar var. Ama havuzu, ay havuzdan bahsetmedim, havuzu görseniz böyle saatler var. Misal diyelim benim bir saat boşluğum var, canım sıkıldı, gidiyorum havuza. Yani orada bir tedavim, randevum olsa da Pufi gel Mişo. Olsa da olmasa da gidebilirim. Gel oğlum. Gel Mişo. Bak şimdi Mişo yukarıya çıktı. <laughs> Havlıyor ona. Tamam. Benim kuzularım ranzada yatıyor. Niye? Çünkü alt küçük yastık aşağıya koyduk. Nasıl göstereceğim ama sizlere şimdi? Nasıl göstereceğiz Mişo? Bakın görüyor musunuz burada kim var? İnşallah görüyorsunuzdur. Hiç bilmiyorum gösteriyor mu? Üst katta da bu. Kuzum ne yapıyor masanın üzerinde? Ay çok özlemişler beni ama. Değil mi aşk? Bak sakın sakın. Ya arkadaşlar şu deriyi kaplamadan önce hiç gelmiyordu bu. Şimdi ne yapmış biliyor musunuz? Bakın. Bakın görebiliyor musunuz acaba? Bakın. Hayır kuzum. Sen tırnak törpüleme şeyi aldım. Sen iki tane var orada. Bana bak. Duydun mu beni? Duydun mu? Durun bir dakika. Şu ses çıkarıyor. Oh neyse. Karıştı ortalık. İşte havuza gidebilirim. Yüzebilirim istediğim kadar, bol bol yüzmemi tavsiye etti doktor.
Onu bir kere sizlerden biri de tavsiye etmişti ama nerede zaman bulacağım da yüzeceğim. Ben zaten bu bana böyle tatil gibi bir şey. Yani öyle hiç alışkın değilim ben böyle şeylere. Umarım iyi gelir. Değil mi aşkım? Evet. Hep bu film çekim yapacağız. Gel buraya. Gel ablalara, abilere hoşça kalın diyelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.